Genel evinde pezevenklik yapan bir müptezel. Yani bütün müptezel 5 yıldızlı pezevenkleri çıkarmışsın.
Bir daha bak Sedat, sana söylüyorum oğlum, bir daha asker hakkında.
Cenk Çelik'in abisi Zafer Çelik'in Sedat Peker'e verdiği yanıt ortaya çıktı. Sedat Peker'le ilgili paylaşımlarda bulunan Cenk Çelik, İstanbul Ümraniye'de silahlı saldırıya uğradı. Çavuşbaşı Caddesi'nde vurulan Çelik, olay yerine gelen sağlık ekiplerince ilk müdahalesi yapılarak Ümraniye Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Çelik'in akşam saatlerinde hastanedeki müdahalelere rağmen hayatını kaybettiği bildirildi. Olayla ilgili inceleme başlatan polisin şüphelileri yakalamak için çalışması sürüyor. Sosyal medyada kendisini Cenk Çelik Ümraniye şeklinde tanıtan Çelik, Sedat Peker aleyhindeki videolarıyla biliniyordu. Paylaşımlarında silahlı fotoğraflarını da kullanan Çelik'in vurulması, hesaplaşma yorumlarını beraberinde getirse de saldırının kim ya da kimler tarafından yapıldığı henüz bilinmiyor. Sedat Peker'in avukatı Ersan Barkın sosyal medya hesabından açıklamalarda bulundu. Barkın, Peker'le FaceTime üzerinden görüşme yaptığını belirterek müvekkilinin olaya dair söylediklerini aktardı. Buna göre Peker, Çelik'e yapılan saldırıyla ilgili bugüne kadar sosyal medyada çoluk çocuk, genç yaşlı birçok kişi şahsıma hakaret videoları yayımlamaktaydı. Hiçbirine karşı tek karşı eylemde bulunmamışken bıçak sırtında yaşadığım bu anda böyle bir cinayeti işlettiğimi düşünmek en basit tanımıyla safdillik olur. Bazı güçler tarafından öldürülmem amaçlanırken, yakınlarıma saldırılar düzenlenirken bana hiçbir fayda sağlamayacak bu tip cinayetlerle ilişkilendirilmem asla mümkün değildir dedi. Peker ayrıca bugün yakınımda olduğu bilinen Seyfi Gedikli isimli arkadaşın ana babasının ve kızlarının kaldığı evin kapısına silahla ateş edildi. Bana sevgi besleyen insanları yıldırma amacıyla yapılan kriminal çalışmalar devam etmektedir. Dijital tecrit altındayken bu yönde komplolara başvurmak asla onurlu bir davranış değildir ifadelerini kullandı. Cenk Çelik'in abisi Zafer Çelik'in geçmişte Sedat Peker'e yanıt verdiği bir video ortaya çıktı. Yok o arkadaşları kullanıyorlar, yarın bunları öldürecekler, benim üzerime atacaklar gibi ifadeler kullanılıyor. İşte o video.
Bir de aba altından soba tehditlere başvuruyorsun. Yok bu arkadaşları kullanıyorlar, yarın bunları öldürecekler. Yok bunları öldürecekler, benim üstüme atacaklar, ben bu işi kabul etmiyorum diye tehditler de yapıyorsun. Helal olsun sana. Biz zaten bunları anlatıyoruz. Sizin ne kadar kahpece böyle kumpaslar kurduğunuzu, insanları öldürdüğünüzü, devletin içindeki dirsek teması yaptığınız insanlarla bu dosyaları kapattığınızı, biz zaten bunları anlatıyoruz yani. Bu kadar insanın öldürdüğünü, aynı bu şekil öldürdüğünü, bunu kendi ağzında orada yaptığın tezgahı güzel anlatıyorsun. Biz zaten bunları anlattığımız için insanlara hadi bize öyle, biz onu kabul ediyoruz kardeş. Bizim başımıza her şey gelir. Siz çirkin bir örgütsünüz, tehlikeli bir örgütsünüz. Bunu biz zaten anlatıyoruz.
Yok bu işler için vurulanlardan seçmişler. Doğru, 3 kere biz vurulduk söylüyorsun, kendin de biliyorsun. Bunların failleri yok. Bunlar da hep senin şeyin, bu işleri senin kapattığın söyleniyor. Şimdi de bunlar ölmeden susmayacak. Bizi öldürme planlarına girmişsin. Diyorsun, nasıl söyleyeyim, işte bunları öldürecekler. Vallahi de öldürecekler, billahi de öldürecekler. Oğlum zaten daha önce abimi de ölsün diye vurdun sırtından. Öldürmeyen Allah öldürmüyor. Biz ona iman ettiğimizi sana söyledik. Peki bir de bir sürü çakallara bir tane sakalı fönlü bir müptezel konuşturuyorsun. Bir tane Mersin genel evinde pezevenklik yapan bir müptezel. Yani bütün müptezel 5 yıldızlı pezevenkleri çıkarmışsın. Oradan havlatıyorsun. İnternetlerden havlatıyorsun. Oğlum biz köpekten korksaydık sahibini taşlamazdık. Müptezel. Öyle de bilirim. Kardeşim de ölebilir. Helali hoş olsun bu ülkeye. Bizim canımız helali hoş olsun. Yiğidin başına bela, yiğitlik yaparken gelsin. Şereftir bizim için. Diyorsun ben bu oyunun bir parçası olmayacağım. Yani bizi öldürteceksin, ben bu oyunun parçası yok. Olmayacağım. Kardeşim gelsin, ne olacaksa olsun. Zaten bu kadar kumpası, bu kadar cinayetleri böyle yaptınız. Bunları anlattığımız için biz ölebiliriz. Ölebiliriz. Başımızın üstüne.
Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.